Herkese merhabalar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Bitcoin'de sert bir çakılma gerçekleşti. Çakılmanın sebebi de Fed tutanaklarıyla alakalı olduğunu az buçuk zaten dünkü videoda sizlere anlatmaya çalıştım. Bazı arkadaşlar Kazakistan mevzusuna bağlamaya çalıştı ama onlarla sonradan bu durumu tatlıya bağladığımızı düşünüyorum. Sonra zaten haber sitelerinde bu konuyla alakalı ufak ufak bilgilendirmeler ortaya çıktı. Ve bu düşüşlerin de birer alım fırsatı olduğunu sizlere belirtmiştim. Şimdi diyeceksiniz ki para yok cepte. Tamam, doğrudur. Saygım her zaman için sonsuz. Bu arada bir de çekiliş yapmayı planlıyorum. 18.000 takipçi olmuşuz. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Şimdi diyeceğim çekiliş ama çok yüklü bir miktarda bir çekiliş değil. Biraz sonra anlatacağım olayda çekilişin ne olduğunu sizler de zaten anlayacaksınız. Sizlere güveniyorum. Güvenim sonsuz sizlere. Yani sizlere gidip işte şurayı takip et, burayı takip et, yok şuraya 12 tane arkadaşını etiketle bilmem ne gibi bir şey değil. Yani öyle bir şey yapmıyorum ama kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu <laughs> edersiniz. Videomuza bir geçelim. İki tane coin belirledim. Bunları hani kısa alsatlarla düşünebilirsiniz. Normalde hani bu tip düşüşlerde ne alabiliriz ne edebiliriz tarzında şöyle bir göz gezdirirken bir tane Epic Protocol, diğeri de Avax Launcher adında bir tane token değerli arkadaşlar. Bu ikisine baktım. Şimdi bu token'ı şeyden alabiliyormuşuz. PancakeSwap üzerinden veya
Those we thank you. I those the news and why.
MEXC borsası diyeceğim. MEXC borsasından alabiliyormuşuz. Şimdi çoğu arkadaşımız Trust Wallet cüzdanları kullanmayı bilmiyor. Oraya para aktarmayı bilmiyor. Ama bir borsa içerisinde hemen nasıl alım satım yapabileceğini biliyor. Bunu bir kenara bırakalım. Sonra Epic Protocol'e de baktım. Epic Protocol'de Gate.io'dan da alabilirsiniz. Uniswap üzerinden de alabilirsiniz. Ama Uniswap'i biliyorsunuz MetaMask bağlamanız lazım. Ama burada da tekrardan MEXC borsası gözümüze çarpıyor değerli arkadaşlar. O zaman dedim ki yani ikisini tek bir borsa üzerinden bulabiliyorsak yani o zaman parça parça aktarmak yerine tek bir yere göndermek daha mantıklı. Siteye girdim. Normalde benle daha öncesinde bir reklam çalışması için mail atılmış. Yani bir reklam çalışması yapalım demiş. Şöyle bir şey yapabiliriz dedim. Benim referansımla size üye olacak. Sonuçta biz bunların ikisini almayı planlıyoruz. Benim referansımla üye olacak olan insanların komisyonunu arttırın ya da bana vereceğiniz reklam parasını bu benim referansımla üye olan kişilerin arasında paylaştırın. Hani reklam ücretini sordular. Ne kadar bir reklam ücreti düşünüyorsunuz diye. 100 dolar dedim. Allah cezası ver. Keşke daha fazla söyleseymişim. Hani kabul ettiler sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim. Bunu dedim ya iki farklı kişiye 50-50 verelim ya da 4 farklı kişiye 25-25 dolar verelim. Ama dedim yani birileri bu zaman içerisinde yüzü gülsün mutlu olsun. Ben istemiyorum dedim. Buna dediler tamam ama dedi sizin referansınızda üye olurlarsa ona göre dedi bir işlem yaparız. Ya dedi siz seçersiniz çekiliş içerisinde ya da dedi bize bırakırsınız, biz ona göre havale yaparız, yani şeylerine hesaplarına yatırırız parayı. Çekilişe katılmak için de git Instagram'ı takip et, yok 32 tane adamını etiketle gibisinden öyle bir şey yok değerli arkadaşlar. Ama kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz bizi çok çok mutlu edersiniz de diyorum. <laughs> Kanala abone olmayı sakın ola unutmayın. Tek yapmanız gereken şu değerli arkadaşlar. Benim referansımla kayıt olduysanız aşağıya kullanıcı adının altında bir rakam var. Onu bana bırakın aşağı kısma. Ben aranızdan bunu seçeceğim. Hesaplarınıza bunu göndereceğim veya o kişilere gönderttireceğim. Yani borsaya gönderttireceğim.
Ama dediğim gibi çok yüklü miktarlar bu bahsetmiş olduğum coinlere düşünmeyin. Daha doğrusu hiçbir coin'e çok fazla yüklü miktarda düşünmeyin. Epic protokolün ne olduğundan bahsedeyim size dilerseniz. Bu BTT veya ondan sonra Filecoin gibi tokenların yapısını biliyorsunuz. Dosya gönderme veya bulut depolama tarzında bir şeyleri var onların, mantıkları var. BitTorrent'i zaten biliyorsunuz. Epic protokolle tamamen buna odaklı değerli arkadaşlar. Bu reklam değil ha, onu söyleyeyim baştan. Yani Epic protokol falan reklam değil. Ha diyebilirsiniz de ya ben bunları buradan değil de ya giderim PancakeSwap'ten de alabilirim veya giderim Gate.io'dan da alabilirim. Her zaman için saygım sonsuz. Her zaman için saygım sonsuz. Ama çekilişimize katılmayı sakın ola sakın unutmayın değerli arkadaşlar. Tamam mı? Are you ready? Bu videoda sizlere söyleyebileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmından bana belirtirseniz elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.